Merhaba, ben Elif Aldeniz. Demiroğlu Bilim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Üniversitemizde aldığımız eğitim kalitesi ve geniş imkanlar hakkında size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bölümümüzde aldığımız eğitim teorik bilgi ile pratik deneyimi bir araya getiriyor. Florence Nightingale hastanelerinde staj yapma imkanımız sayesinde edindiğimiz bu bilgileri pekiştirme imkanımız oluyor ve bu da mesleki açıdan çok avantajlı olmamızı sağlıyor. Bölümümüz disiplinli ve kapsamlı bir eğitim programına sahip. Diğer okullara göre daha çok ve daha çeşitli dersler görüyor olmamız bizleri beslenme ve diyetetik alanında çok yönlü bireyler olarak yetiştiriyor. Akademik kadromuzun tamamının diyetisyen hocalardan oluşuyor olması, derslerde aldığımız bilgilerin güncel ve mesleki standartlara uygun olmasını sağlıyor. Üniversitemizde kazandığımız bilgi ve deneyimlerle geleceğin başarılı diyetisyenleri olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Beklentisi bu yönde olanlar için üniversitemizin en uygun seçenek olduğunu söyleyebilirim.